Çocukken çatlayan bir at görmüştüm. Bozkırın ortasında. Başına toplanan insanlar çatlamış demişlerdi. At o kadar yol, o kadar dağ tepe koşmuş ki çatlamış. O gün anladım her şeyin bir yetebilme sınırı olduğunu. Her şeyin bir sınırı olduğunu. Kuşlar kaç saat uçabilir gökyüzünde? Bir kuzu kaç saat otlayabilir? Rüzgar mesela aralıksız ne kadar esebilir? Ve rüzgarın önünde duran ağaçlar, otlar aralıksız ne kadar durabilir? Hadi kızım eve gidelim, haydi. Ve bir baba ne kadar yetebilir evlatlarına? Ne kadar kol kanat gerebilir? Çocukken bir pazar yerinde görmüştüm. Buz satan bir adam vardı. Elime bir avuç buz verdi. Bunu eritmeden götür dedi. Ben yetiştiremedim. Yetemedim. Emaneti götüremedim. Bir buz gibi eridi gitti gözümün önünde emanetlerim. Ben onlara yetemedim. Ben Zahide'min evlatlarına yetemedim.